Fenerium Saati programından herkese merhaba sevgili izleyenler. Bu bölümümüzde geri dönüştürülmüş ipliklerden yapılan Fenerbahçe Beko basketbol takımımızın formasıyla sizleri buluşturacağız. Hadi hep birlikte başlayalım.
For a sustainable world. Don't waste, recycle.
Big changes come with small steps. Let's all take one step for a better future. Dünya Çevre Günü kutlu olsun.
Evet sevgili izleyenler, şu anda yanımda pazarlama müdürümüz Bilgehan Kahraman var. Öncelikle hoş geldiniz Bilgehan Bey.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Hatta tekrar hoş geldiniz. Daha önce benzer bir söyleşi yapmıştık bu konuda galiba. Evet.
Evet, daha önce sizi Fenerium Saati programımıza konuk almıştık ama bu sefer çok farklı bir nedenden birlikteyiz. Geri dönüştürülmüş formalarımız için buradayız. Sizlerle buluşturuyoruz. İlk olarak bize birazcık formayı tanıtabilir misiniz?
Tabii ki. Ee, bu forma Dünya Çevre Günü özel olarak anma ve farkındalık yaratma amacıyla e, ürettiğimiz bir forma. E, isim sahibi Beko ile beraber geliştirdiğimiz projemizdi. E, onlardan altı ay önce gelen bir talep üzerine bu geliştirme başladı. Ürge ve Ar-Ge'ye yaklaşık dört beş ay sürdü. E, bu formayı geliştirdik. Formada özel noktalar var. Birincisi tamamen e, atık pet şişelerin dönüştürülmesiyle elde edilen ipliklerden yapılan bir forma. E, bu iplikler kumaşa, kumaş da formaya dönüştürüldü. Yaklaşık olarak ağırlık olarak baktığımızda bir forma ortalama on üç, on dört, on beş pet şişe karşılığında bir e, kazanım sağlıyor.
Ben bölüyorum, çok kusura bakmayın. Şurada da zaten sanırım görebiliyoruz. on dört tane yazıyor.
Evet, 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 evet. E, on dört de onu gösteriyor zaten. E, bir diğer detay da bu yeşil çubuk aynı zamanda rengini armamızdan alan yeşil renk. E, yine Dünya Çevre Günü'nde çevre farkındalığı ile ilgili olarak sorumluluklarımızı hatırlatan bir çubuk. E, Beko logomuzun çevresindeki dönen bu geri dönüşüm oku e, mavi rengini Beko'dan alıyor. Aynı zamanda mavi temiz hava ihtiyacımızı ve özlemimizi hatırlatmak için e, oraya koyduğumuz bir forma. E, bu önümüzdeki sezon itibariyle de aynı konseptte yeni çubuklu formamızın yine yeşil çubuklu bir versiyonu olacak.
Bu ürünler e, gelecek sezonda basketbolcularımızın kullandığı ürünler olmayacak. O zaman yeni çubuklu üzerinde aynı şekilde göreceğiz.
Evet.
Şu anki koleksiyon ürünü.
Bu sadece evet bir koleksiyoncu forması olarak yapıldı. Dünya Çevre Günü'ne anma amacıyla yapıldı. Yeni sezonda bunun alternatifi karşılığı olacak. Evet, doğru.
Evet, palamutumuzun aynı renginde yeşil çubuk kullanılmış. Aynı zamanda yeşili temsil ediyor, geri dönüşümü temsil ediyor. Tabii ki Fenerbahçe zaten her zaman bu tarz şeylere öncü oluyor. Yine bir ilki gerçekleştirdi.
Evet, Fenerbahçe kendi ilkini gerçekleştirdi. Bu güzel projeyi bu şekilde formalarımıza sundu. Formalar aynı zamanda çok da güzel, bunu söylemek istiyorum. Buradan tabii taraftarımızın bilmesi gereken şey, hiçbir atık atık değildir. Günlük hayatta şişeleri bolca kullanıyoruz. Hatta en çok kullandığımız şeylerden biri diyebiliriz. Ve geri dönüşüme atarak çok basit bir şekilde, çok kolay bir şekilde bunların geri dönüşüme gitmesini, tekrardan kullanabilmesini sağlayabilir taraftarımızın. Ben size şimdi daha büyük bir neden diye sormak istiyorum. Neden yaptığınızı.
Neden bunu yaptık?
Evet.
Evet, çok teşekkürler. Ee, neden yaptık? Sizin hatırladığınız gibi biz Kasım ayında geçen yılın sonlarına doğru bir e, çalışma yaptık, çalıştay yaptık. Yaklaşık üç dört oturum yapıldı. Burada e, Kalder'le beraber, Kalite Derneği'yle beraber E F Q M modeli altında sürdürülebilir bir mükemmellik çalışmasına soyunduk. E, bunun sonucunda da e, kurumumuz amaç, değerler ve vizyon e, ve bildirgelerini tekrar baştan yazdı. E, çok önemli bir madde, amacımız, varoluş amacımızdan bir tanesi de e, sporcuyu, spor severleri, taraftarları çevreye duyarlı ürünlerle buluşturmak olarak kendimizi bu beyanı adadık ve altına imza attık. E, bunun getirdiği sorumlulukla beraber de e, taraftarlarımızı bu bilinçle bir ürün gamıyla buluşturmak istedik. Asıl sorduğunuz büyük neden bu. Biz bunu amacımıza yazdık. E, değerler bildirgemizde de yine e, her Fenerium çalışanının, her paydaşının bir duyarlılık içinde olmasını öngördük. Duyarlılık da aynı zamanda çevreye duyarlılık, bir sosyal bilinci de içeriyor. Bütün bunlara kendimizi adadığımızı, altına imzamızı attığımızı gösterecek şekilde bu koleksiyonu tasarladık.
Aslında bu yapılan öncülük tabii sadece Fenerbahçeliler için değil, aynı zamanda tüm taraftarlar, tüm Türk toplumu için de büyük bir öncülük.
Evet, çok doğru, çok doğru. Ee, ülke yönetimi bu konuda çeşitli adımlar atıyor, çeşitli mevzuatlara uyum sağlıyor, yerel yönetimler de bunu yapıyor ama bunu biraz aşağı indirdiğimizde e, bizim gibi ekosistemlerde, şirketlerde paydaşların hepsinin bu sorumluluğu hissetmesi ve buna uygun bir şeyler yapması lazım. E, iş tabii bunu yazmakla bitmiyor. Bunu yazdın ama bunun hakkını veriyor musun diye e, insana, yazana, kuruma sorarlar. Evet, biz de e, yazdığımız şeyin hakkını veriyoruz, kendimizi bu yola adadık diye çok rahatlıkla haykırmak için ve duyanın görenin daha Fenerium bunu bu yüzden yapmış, ben biliyorum amacımız da bu vardı demesini sağlamak için de e, bu tarz bir ürün gamını geliştirdik.
Bu formanın bir benzeri e, önümüzdeki sene yirmi iki yirmi üç sezonunda Basketbol Süper Ligi'nde ve Euroleague'de e, takımımızla buluşacak. Yeni çubuklu formanın yine bir yeşil çubuklu alternatifi olacak. E, bununla sınırlı kalmayacak. Diğer kamp antrenman ürünlerinde de e, sürekli olarak bu tip iplikten yapılan ürün sayısını artıracağız. Basketbolla sınırlı kalmayacak. Diğer mağazamızda gördüğünüz ürün gamı içinde de polyester iplik kullanan e, ürünlerimizde bu tip alternatiflerle hazırlanan sayıyı artıracağız. Bu polyesterle sınırlı kalmayacak. E, pamuklu ürünlerimizde geri dönüşümlü çözümleri araştıracağız. E, ambalaj malzemelerimizde bu konuda bir araştırma yapacağız. Sürekli olarak Fenerium'un ürettirdiği, ürettiği ürünlerde tedarikçilerimizden e, alacağımız geri bildirimlerle de bu sürdürülebilirlik konusundaki e, yoğun farkındalığı ve tüketimi arttırmaya çalışacağız.
Yani siz elinizden gelen her türlü ürün kategorisinde bunu yapmaya çalışacaksınız. Yani yapmaya devam edeceksiniz diyebiliriz. Aynı zamanda satın almak isteyen taraftarlarımız için de zaten dün itibariyle beş Haziran itibariyle bu ürünümüz satışta. Fenerbahçe Beko Basketbol takımımızın forması hem online mağazalarımızda hem de mağazada satışta. Çok da güzel bir ürün olmuş. Tekrar buradan dikkate, dikkat çekmek istiyorum. Pet şişelerin geri dönüşümüyle yaklaşık bir formada on dört pet şişe kullanılıyor dediniz. Elde edilen doğa dostu sürdürülebilir ürünler, su kullanımında yüzde yirmi tasarruf, enerji kullanımında yüzde kırk beş tasarruf ve karbon salınımında yüzde otuz azalma aslında çok büyük bir oran.
Bu bütün üretim süreçleri e, bildiğiniz gibi doğada bir iz bırakıyor. E, yaptığımız ve yapmadığımız her şeyle bu izden sorumluyuz. İzi büyütmek ve küçültmek bizim elimizde. E, biz de e, tüm tercihlerimizin doğaya zarar vermek yerine e, fayda sağlamasını istiyoruz. Bu tüketimden değil, önce üretimden başlamalı. Biz bunu sunduğumuz müddetçe e, tüketici de bunu tercih edecektir. Biz sadece bu tercihe yönelenler için de bir onlara farkındalık yaratmak istiyoruz. E, çalışmalar devam edecek. Desteğiniz için teşekkür ederiz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz bu yaptığınız güzel duyarlılık ve anlamlı proje için. Evet sevgili izleyenler, Pazarlama Müdürümüz Bilgehan Kahraman Bey bizimle birlikteydi. Çok güzel formamızı inceledik. Geri dönüştürülmüş ipliklerden oluşan formamızı tanıttık sizlere, sizlerle buluşturduk diyebiliriz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.